Merhaba arkadaşlar. Bugün birçok arkadaşın en büyük sıkıntılarından bir tanesi olan uyku probleminden bahsetmek istiyorum. Uyku problemi hem takıntı, panik atak, depresyon dediğimiz sorunlarımızın ortaya çıkmasında önemli rol oynar. Çünkü uykusuzluk, özellikle gece uykusunun olmaması ruhsal anlamda direncimizi düşürür. Dolayısıyla bizi sorunlara yatkın hale getirir. Bu anlamda sorunlarımızın ortaya çıkışında rol oynar. Çoğu zaman da sorunlarımızın bir sonucu olarak ortaya çıkar. Ancak bu sefer de tersten problemlerimizi besler, sürdürücü bir işlev görür. Bakın, hem problemlerimizi ortaya çıkarıcı, çıkarıcı bir rolü var, hem de problemlerimizden dolayı ortaya çıkıp kendisini ortaya çıkaran problemleri tersten besleyerek sürdürücü bir işlevi var. Uyku problemi bu anlamda çok önemli. Arkadaşlar, uyku probleminin birçok nedeni olmakla birlikte en önemli nedeni e, hatalı tatil algımızdır. Biz genellikle tatili geç yatma fırsatı, erken kalkma olanağı olarak algılıyoruz. Artık böyle bir yerleşik anlayış oluşmuş. Tatil dendiği zaman geç yatmak ve geç kalkmak sanki tatilin olmazsa olmazı gibi görülüyor. Oysa bu e, sahip olduğumuz düzenin bozulması anlamına geliyor. Biz hafta içerisinde beş gün erken yatıp erken kalkarak bir sistem kuruyoruz. Cumartesi pazar geldiğinde nasıl olsa tatil var diyerek hatalı tatil algımızdan dolayı bu sistemi yerle bir ediyoruz. Hafta içi beş gün sistem kurup hafta sonu iki gün o sistemi yıkıyoruz. Böylece sürekli e, beynimizi düzensizliğe sevk ediyoruz. Bu ise beynimiz için ek bir yük, ek bir külfet oluşturuyor. Çünkü beyin sürekli sistem kuruyor, ona alışıyor, onu yıkıyor. Bu sefer de yıktığı sistemi tekrar kazanmak için işte pazartesi, salı vesaire zorlanıyor. Oysa yapılması gereken arkadaşlar, hatalı tatil algımızı düzeltmek. Tatil tabii ki kendimize, çocuklarımıza, sevdiğimiz işlere zaman ayırma fırsatıdır. Ancak kesinlikle geç yatma, geç kalkma fırsatı değildir. Olmamalı. Hafta sonu da aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmamız gerekiyor. Şimdi o ya da bu sebeple uyku sorunumuz ortaya çıktı. Uyku düzenimizi kaybettik. Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar, uyku probleminin çözümünün en önemli e, formülünü şimdi söylüyorum. Kaçta yatarsak yatalım sabah erken kalkacağız. Hatta geç yattığımız günler çok daha erken kalkacağız. Mesela ikide üçte yattık. Mümkünse yedide kalkacağız. Diyelim ki normal kalkma saatimiz sekiz ise yedide kalkacağız. Böylece ne olacak arkadaşlar? Vücut uyku ihtiyacını gideremeyecek.
Haliyle sizi gün içerisinde zorlayacak uyumak için. Orada da bu tuzağa düşmez. Bedeninize yarım saatlik, bir saatlik geçici, yanıltıcı rahatlama imkanını uyuyarak ihtiyacını yarım yamalak giderme imkanını da ona tanımadığınız takdirde bu uyku ihtiyacı birikecek, akşama sarkacak. Dolayısıyla akşam karşınıza artmış bir uyku ihtiyacı olarak çıkacak. Yani uyku ihtiyacımızı biriktireceğiz. İhtiyacımız olan bir anda karşımıza çıkmasını sağlayacağız. İşte o zaman uyku problemimizi çözmeye başlayacağız. Tabii ki bozulan bir düzeni tekrar kurmak üç gün, beş gün, on gün, belki on beş günümüzü alır. Dolayısıyla on on beş gün saat kaçta uyursak uyuyalım erken kalkacağız. Gün içerisinde yarım saatlik, bir saatlik yanıltıcı, e, yarım yamalak rahat, rahatlatır, rahatlatıcı, böylece uyku ihtiyacının derinleşmesini önleyici bir takım tuzak, e, aparatif uykulara teşebbüs, tevessül etmeyeceğiz. Arkadaşlar, ikincisi, yani uykumuzun kalitesini bozan ve uyku problemi oluşturan ikinci en önemli faktör, birincisinin tatil olduğunu, hatalı, hatalı tatil algısı olduğunu söylemiştim. İkinci temel hatamız arkadaşlar, yatarak bir aktivite yapmak. Yani yatarak kitap okumak, yatarak televizyon izlemek, yatarak müzik dinlemek. Çünkü arkadaşlar insan beyni yattığı anda uykuyu tetikleyecek şekilde programlanmış. Yatma pozisyonu, pozisyonu doğası gereği uykuyu davet eder. Siz yatarmış gibi yapıp ayaktaymış gibi bir aktivite içerisinde olduğunuz zaman beyin e, bu doğal mekanizmasını devreye sokmakta zorlanır. Çünkü yatma var, uykunun gelmesi lazım ancak uykuyu siz itiyorsunuz habire. Kitap okuyarak, müzik dinleyerek, televizyon izleyerek böylece mekanizma bozuluyor. Bunu ben şeye benzetiyorum. Hani bir oyuncakta düğmeye bastığınız zaman diyelim ki tekerler döner ya. Siz düğmeye basıyorsunuz, elektriği gönderiyorsunuz ama bir taraftan da tekeri elinize tutuyorsunuz. Elektrik var, tekerleri dönmeye zorluyor ancak siz tutuyorsunuz, dönmesine mani oluyorsunuz. Sistem bozulmaz mı? Aynı bu şekilde. Yatma pozisyonu beyne mesaj gönderiyor fakat siz uyanık tutarak onu bir müddet sonra yatmanın doğası gereği uykuyu tetikleyici bir işlev olarak fonksiyon görmesine mani oluyorsunuz.
Üçüncü bir faktör, e, zifiri karanlıkta uyumamız gerekiyor arkadaşlar. Gece lambası vesaire çok sakıncalı. Hem kaliteli uykuyu önlüyor. Kalitesiz bu uyku uzun sürede ruhsal anlamda yorgun düşmemize mani olmuyor. Tamam, bedensel anlamda bizi ayakta tutuyor ancak ruhsal anlamda dinlenmemizi, nitelikli dinlenmemizi sağlamıyor. Dolayısıyla gece lambasını sakın kesinlikle yatak odamızdan çıkarmalıyız. Özellikle çocuklarımızı karanlıkta uyumaya alıştırmalıyız. Dördüncü bir faktör arkadaşlar, bir süre bir yatakta uykusuz kalmaya alıştığınız zaman o yatakla, o ortamla uykusuzluk arasında bir psikolojik bağ kuruluyor. Artık siz o yatağa girdiğiniz zaman normal şart, şöyle söyleyeyim. Normalde diyelim ki uyku probleminiz geçti. Aslında o gün uyuyacaksınız. Ancak belli bir zamandan beri uykusuzluk yaşadığınız yerde yatıyor olmaktan dolayı bu sefer de uykusuzluk yaşamaya başlayabiliyorsunuz. Çünkü o ortam artık uykusuzlukla koşullanmış. Hani bir yine bir videomda söylemiştim. Bir mahallede bizi köpek ısırdığı zaman bir koşullanma oluşur. Artık o mahalleden her geçtiğiniz zaman velev ki o köpeği görmeseniz bile beyin otomatikman korku tepkisini devreye sokar. Burada da buna benzer bir işleyiş var. Belli bir süreden beri o yatakta, o yatak odasının o konumunda uykusuzluk problemi yaşadığınız için o konumla, o ortamla, o yatakla uykusuzluk arasında bir sanal psikolojik bağ kuruluyor. Arasında bir etki tepki ilişkisi, bir çağrışımsal ilişki gelişiyor. Bu sefer de o ortam, o pozisyon sizde uykusuzluğu tetikler, davet eder, mıknatıs gibi çeker hale geliyor. Bu bağın zayıflaması ve kısa sürede de kopması için önce zayıflayacak, sonra kopacak. Kopması için zayıflaması lazım. Ne yapacağız? Yatağımızın pozisyonunu değiştireceğiz. Atıyorum camın önündeyse kaloriferin yanına, işte kuzeye bakıyorsa batıya gibi bir pozisyon ayarlaması yapacağız. Diğer bir faktör arkadaşlar, bedenimizin yorulması. Beden yorulduğu zaman ruh mutlaka uyku ihtiyacı duyar. Aynı zamanda bedenimizin yorulması ruhumuzu dinlendirir. Bedenimizi mutlaka yoracağız arkadaşlar. Bunun için egzersizler, egzersizler yapılabilir. Bir tane daha vardı. Şu an e, bu son cümleyi söylemeden önce aklımdaydı. Bakın şimdi unuttum. E, onu inşallah hatırlarım. Arkadaşlar o halde ne yapacağız? Bakın, hatalı tatil algımızı düzelteceğiz. Tatili geç yatma, geç kalkma fırsatı gibi görmeyeceğiz. Tatili başka şekillerde değerlendireceğiz. Ancak uyku düzenimizi asla tatil bahanesiyle bozmayacağız.
Uyku düzenimiz bozulduğunda mutlaka o gün sabah erken kalkacağız. Gün içerisinde yarım saatlik, bir saatlik uykulara tevessül edip yalancı bir uykuyla beynimizi kandırmayacağız. Böylece uyku ihtiyacı birikecek ve akşama sarkacak. Sifiri karanlık ortamda uyuyacağız. Belli bir süreden beri uykusuz olduğumuz odadaki yatağımızın pozisyonunu değiştireceğiz. Evet, bahsettiğim şeyi hatırladım arkadaşlar. Ee, bu da çok önemli bir uykuyu tedavi edici bir ajan, bir öneri. Arkadaşlar yatarken e, dikey bir pozisyonda yirmi otuz santim yukarıda kitap okuyacağız. Yani arkamızda yastık olarak yaslanmış bir şekilde değil, mümkünse düz bir şekilde uzanacağız. Yani yastık yüksekse alçaltarak dikey bir pozisyonda tam böyle gözümüzün üzerine gelecek şekilde ve yirmi otuz santimlik bir mesafede kollarımızı böyle hani havada tutarak kitap okuyacağız. Böylece kollarımıza ağırlık çöktüğü ölçüde uykumuzun geldiğini göreceğiz. Hani az önce demiştim yatarak aktivite yapmamak lazım. Bu uykuyu davet ed- etme mekanizmasını bozuyor. Uyku ile pozisyon arasındaki çağrışımsal, doğal çağrışımsal bağı zayıflatıyor demiştim. Hani belki bunu onunla çelişiyor gibi algılayabilirsiniz. Bu uyku problemimiz ortaya çıktığında uykumuzu tekrar geri kazanmak için başvuracağımız on on beş günlük taş çatlasın bir aylık geçici bir tedavi edici metot arkadaşlar. Hani bunu ilelebet böyle sürdürmeyeceğiz. Uyku problemimizi çözmek, kaybettiğimiz uyku düzenimizi tekrar geri kazanmak için geçici olarak başvuracağımız bir metot. Yoksa yatarak bir aktivite yapmayacağız. Bir de arkadaşlar yatarak e, uykumuzun olmadığını bile bile yatakta çok fazla zaman geçirmeyeceğiz. Böylece yatma ile uyuyamama arasında bir psikolojik koşullanma yaratmayacağız kendi elimizde. Yani sağa döndünüz, o, o yarım saat, bir saat geçti, halen uyuyamıyorsunuz. Bunu uzatmanın bir anlamı yok. Hemen kalkacağız. Hani öldürmeyen darbe kuvvetlendirir diyorum ya. Burada baktık ki uyuyamıyoruz. Yattığımız halde beyin uykuyu tetiklemiyor. Mekanizma sıkıntıya uğramış, geçici süreliğine bozulmuş. Yatarak, yatma ile uyuyamama arasındaki bu sebep sonuç bozulmasını fazla pekiştirmeyeceğiz. Çünkü bir müddet sonra artık beyin yattığı halde uykuyu asla tetikleyemeyecek, çağrıştıramayacak, uyandıramayacak hale gelir. Uyuyamadığımız zaman hemen kalkacağız. Televizyonumuzu, müziğimizi oturarak dinleyeceğiz, izleyeceğiz. Uykumuzun geldiğini, uykumuz geldiğini hissettiğimizde yatağa gireceğiz. Uykumuzun Ee, yani o gelen uykumuzun gelme yoğunluğunu artırmak için de o bahsettiğim kitap okuma tekniğini devreye sokacağız. Veyahut da hiç uyku isteğimiz yoksa bile hani bu metodu deneyebilirsiniz. Hani bu şekilde acaba uykum gelir mi diye. Ama on on beş dakika yaptığınız gelmiyorsa hani daha da fazla yatakta sağa sola dönmenin, uyumak için uğraşmanın böylece olumsuz bir koşullanma oluşturup bunu iyice pekiştirmenin bir anlamı yok. Arkadaşlar bu video çok önemli. Her zaman söylüyorum, sorunlarımızın önemli bir sebebi aslında uykusuzluk ve onun yol açtığı ruhsal yorgunluktur, zihinsel yorgunluktur. Serotonin vesaire derler ancak aslında temel problem zihinsel ve ruhsal yorgunluktur. Bunun en önemli nedeni de nitelikli uyku ihtiyacımızın karşılanamamasıdır. Uykusuzluk hem sorunlarımızın sebebi olarak hem sorunlarımızın bir sonucu olarak son derece önemli bir fonksiyon üstlenir. Sorunlarımızın nedeni olarak sorunlarımızı ortaya çıkarmada, sorunlarımızın sonucu olarak ortaya çıktığında ise sonuçları, sorunlarımızı besleyerek sürmesini sağlamada. Biri ortaya, yani bakın uyku bir yerde hem ortaya çıkarıyor, bir yerde de sürdürücü bir işlev görüyor arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.